Bizim mevcutta ulaşım problemimiz Keçiören'in en büyük problemlerinden birisi maalesef. Şimdi ulaşım meselesi tek başına bir Keçiören Belediyesi'nin kaldıracağı bir mesele değil. Hemşerilerim, bu işi ancak ve ancak bir üst noktada yetki ve izinleriyle ve onların destekleriyle Ankara Büyükşehir Belediyesi ile birlikte halledilmesi gereken problemlerimiz. Ha diyeceksiniz ki iyi hasta geçmiş dönemde niye Ankara Büyükşehir Belediyesi bu işe el atmadı? Attık, yanaşan mı var? Planladık, onaylayan mı var? Maalesef. Ama Allah'ın izniyle sizlerin desteğiyle Mansur Başkanım bir daha Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçilecek. Biz de beraberinde seçildiğimizde bu problemlerin üstünden daha daha iyi bir şekilde planlama ve düzgün çalışmayla ekiplerin birliği şeklinde götüreceğiz. Ulaşım problemlerimizi çözerken neler düşündük? Fatih Köprüsü'nü alternatif bir tünelle genişletmeyi ve trafiği rahatlatmayı planladık. Tabii bunu Ankara Büyükşehir Belediyesi ile yapmamız lazım. Çünkü birçok planlaması Ankara Büyükşehir'in sorumluluğunda olan kısımlar var. Diğer taraftan bisiklet yollarımızı yapacağız. Yaygınlaştıracağız. Doğru düzgün bisiklet yolu yok. Gençlerimiz bisiklet kullanamıyor. Halkımız bisiklete binemiyor. Ha diyeceksiniz ki Keçiören çok tepe vesaire. Hayır. Olan yerlerini mevcutta kullanıma uygun eğimde olan yerlerimizi öğrencilerimizin hem kendi okullarına gidip gelmesi ve mevcutta spor alanlarının genişletilmesi maksadıyla oluşturacağız. Bunun haricinde en büyük problemlerimizden birisi maalesef otoparklar. Caddelerimizde, ana bulvarlarımızda maalesef bu problemi hep birlikte yaşıyoruz. Öyle değil mi? Kızlarpınar Caddesi olsun, Fatih Caddesi olsun sağlı sollu park edilmiş. Neden? Ne esnafımızın ne de halkımızın otoparkı yok. Geçmiş dönem planlamadan kaynaklı bazı sıkıntılar olmuş ama yani örneğin Hamza Kırmızı Başkanım düzgün planlama yapmış. Sonrasında o planlamanın üzerine katkı değeri oluşturan bir şey maalesef göremiyoruz. Zaten geçmiş dönemde de şunu da anlamadık. Ne yapıldıysa yine sağ olsun Hamza Kırmızı Başkanım yapmış. Teleferiğinden tutun şelalesine kadar maalesef birilerine mal olmuş. Şimdi gele gele sağ olsun yine de onun üzerine yine az da olsa Mustafa Akbaşkan da bir şeyler yapmış. Allah dedik ya geçmişte yapanlardan razı olsun. Şimdi Mahalle otoparklarımızı biz nasıl planlayacağız? Yer üstünde planlamanın bize gerçekten de alansal yüz ölçümü olarak sıkıntıları var. Biz bunu yer altında çözeceğimiz birçok nokta belirledik. Bunları da şu anda mevcut haliyle nerede olduklarını biliyoruz ama açıklamıyoruz. Allah muhafaza satışlara başlamışlar. Onları engellemek adına açıklamıyoruz.